Dedim ben ya, ödümü kopardın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam özür diliyor. Ulan ödüm koptu ya. <laughs> Burada mevzu var lan, ambulans var orada. Trafik polisi de var. Kaza olmuş. Ağaçları biçmiş adam. Of of of. Polis şimdi beni öpmesin burada böyle geliyorum diye. Mevzu ne ki? <laughs> Ya adamsın ya. Yok lan, kaza olmuş. Of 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 of. Ben de diyorum yine trafik mi durduruyor orada ya? Oğlum orası öyle bir sabıkalı yer ki ben Bursa'da en çok kazayı o noktada görüyorum. Gördüm diyeyim daha doğrusu. Orası sabıkalı. Yavrum benim, alete bak. Chevrolet. Bak yine aynı yerde kaza bak. Aynı nokta görüyorsunuz. Sabıkalı ya. Buradan geçerken 4 defa dikkat edeceksin. Ya teyzem, ben farkındayım senin daldığını zaten. <laughs> Oo, arabanın önüne bak. Bu adam bu arabayla bunları nasıl taşıyor ya? Yalnız öndeki arabaya bak. Chevrolet. 10 numara 5 yıldız yemin ediyorum. Öndeki Civic bayağı yer oturuk. Bakalım yatlar matlar şekil mi? Ben bunu daha önce görmüştüm ya. <clears throat> Bayağı iyi. Bir balon mu gördüm, top mu gördüm? Dur şuna bir tane vurayım ya. Lan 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 patlatacağız galiba. Dur. Ay. Vuramadım yala. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Onlar nasıl çamurlukta öyle? Adamsın ya. Bak bu da adam.